Sevgili İkizler Burçları ve sevgili Başak Burçları, bugün çarşamba ve sizlerin günü 29 Eylül Çarşamba 22 Safer. Hicri takvime göre 22 Safer, normal bizim kullandığımız takvime göre 29 Eylül'deyiz ve Merkür günündeyiz. Sevgili İkizler Burçları ve sevgili Başak Burçları, Merkür yıldızı hızı ve acele işleri. Bazen de böyle çok konuşmayı ama zekayı temsil eder. Bazen böyle etrafımızda yalancı insanlar olabilir ya da biz bazen kaçamak cevaplar verir miyiz bilmiyorum İkizler Burcu. Bazen veriyor muyuz böyle ha? Kendimizi böyle beyaz yalanlarda buluyor muyuz? <laughs> Neyse, ben oraları sizin hani Zülfiyar'e dokunmayayım. Ben Zülfiyar'e dokunmayı çok sevmiyorum. İkizler Burçlarına hele hiç dokunmam. Şakacı yanınızı söylerim, dedikoducu yanınızı söylemem. <laughs> Siz de dedikoducu değilsiniz. Sizi zorla lafa karıştırırlar. Ben biliyorum İkizler ve Başak Burçları. Hele Başak Burçlarının titizliğine diyecek yok sevgili arkadaşlarım. Yine beraberiz Yıldızname'de. Çarşamba günleri İkizler ve Başak Burçlarının Yıldıznamesi'ne devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir baktığımda hayırlısıyla hava gruplarında bir güneşimiz var, Terazi burcunda ilerliyor ve Mars'ımız var, yine Terazi burcunda ilerliyor. Verdiğiniz mücadeleye değecek bir hayat yaşıyorsunuz sevgili İkizler Burçları. Dost burcunuz Terazi'den Mars ve Güneş sizi koruyor ve kolluyor. Yani kısacası dört bir taraftan korunaklısınız ve adeta havalara uçacak sevinçleriniz var sevgili İkizler Burçları ve sevgili Başak Burçları. Sevineceğiniz haberler alacaksınız. Bazen de yalan yanlış haberler almanız olası. Fakat fazla dert etmeyin derim. Sevgili Başak Burçları, Uranüs Boğa burcunda ve diğer işte Oğlak burcunda da Plüton'umuz var. Plüton Oğlak'ta ve Uranüs Boğa'da. Sevgili Başak Burçları, dost burcunuz Oğlak ve Boğa'dan gelen bu enerji de size kazanma hırsı veriyor.
Kazanıyorsunuz Başak Burçları. <laughs> Her halükarda kazanıyorsunuz. Zenginlikleri hak ediyorsunuz ve gerçekten iyi bir dönemeçtesiniz. Bugün Ay Yengeç Burcu'nda ilerlerken sizi harmanlıyor sevgili Başak Burçları. Özellikle Başaklara her yerden para gelebilir. Para bana bol bol geliyor ve işleri patlattım diyebilirsiniz. Aniden sürpriz paralara hazır olun. Arkadaşlar, Ay Yengeç'te ilerlerken sevgili İkizler Burcu, her yerden para gelecek size de. Ay ikinci evinizde Yengeç'te ilerliyor ve diyor ki her yerden para gelecek. Bir de miras olayı gündeme gelebilir. Miras olayı gündemde. Bir de yakınlarınız olabilir. Belki ameliyata girecek olabilir. Bir hastane işleri olabilir. Yani bir hayatı sorgulayacağınız, ölümü sorgulayacağınız bir dönemde olabilir. Belki bir uzak akrabanın ölüm haberi de alınabilir. Ay böyle biraz sizi derinliklere sürükleyecek ve diyecek ki bu dünyanın sonu yok. Mülkün sahibi Allah'tır ya da işte ne bileyim gücümüzü elimize alıyoruz ama bir nefeslik canımız var deyip sorguladığınız dönemlerden geçiyorsunuz. Fazla duygusala bağlamayın derim sevgili İkizler Burçları. Sizin hedefiniz, sizin kodlamanız hareket ve hız. Yani çok fazla takılırsanız stresi çoğaltırsınız. Ne bileyim işte bir takım moraliniz yükselmesi gerekirken moraliniz düşebilir. Bir şeylerin üzerinde çok durmayın. Siz yaşamda her şeyi kopartıp alabilecek güce sahipsiniz İkizler ve Başak Burçları. Ayın yengeçte olması sevgili Başak Burçlarını da şöyle etkiliyor. Evet. Yani yeni çevrelere girme, yeni dostlar edinme ve ani fikirler, yani zihninize gelen ani fikirler sizde yaratıcılık yeteneğini geliştirebilir ve yeni projelere başlayabilirsiniz Başak Burçları. Genel olarak yıldızların durumu böyle, gökyüzü böyle. Kiron Koç burcundan sevgili İkizler Burcu, Kiron Koç burcundan yaralı şifacı diyor.
Şimdi sevgili İkizler Burcu, Koç burçlarıyla bir aşk yaşayabilirsiniz. Koç burçlarıyla beraberlik kurabilirsiniz. Onlar sizin yaralarınızı saracaktır. Ve belki de uzaklaşıp giden bir Koç burcu var. Belki uzakta bir koç var. Yakın, hani yakınınızda değil, belki onun hayalini yaşatıyorsunuz. Belki ayrılıp çoktan bittiniz ama aniden gelebilir, aniden bir merhaba diyebilir sevgili İkizler Burcu, Koç burcu partneri senin yaralarını sarmak üzere. Bu müjdeyi de vereyim bu hafta. Bunları söylüyorum sevgili İkizler Burçları. Şimdi İkizler Burçlarının, şimdi dostlarım logoyu yukarı koyacağım. İkizler Burcu'nun anlatımı bittikten sonra özür dilerim, Başak Burçlarına geçeceğim. Başak Burçları böyle bir bu süreyi dinlemeyebilirler. Sizin logonuz yayınlanacak dostlarım. İşte sizin logonuzun yayınlanacağı dönemden itibaren izleyebilirsiniz. Kısacası burayı geçebilirsin sevgili Başak Burcu. Vakit nakittir senin için biliyorum. Sıkılmana gerek yok. Şimdi İkizler Burçlarının bakıyorum. Ebcedle hesap ettiğimde Hakka suresi çıkıyor. Hakka suresi. Belki telaffuzu zor olur ama videonun altına yazacağım. Hem İkizler Burçlarının hem Başak Burçlarının surelerini de zikirlerini de yazacağım dostlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Hakka suresi sizin sureniz sevgili İkizler Burcu. El Hakkatu, mel Hakkatu ve ma edrake mel Hakkatu. Kezzebet semadu Semudu ve adun bil kariyati femma semudu feuhiku bitagiyati ve emme adun feuhiku berin sarsarin atiyetin. Şimdi arkadaşlar okuduğum Hakka suresiydi. Ve hak hukuk anlamına geliyor Hakka suresi. Dostlarım, ilk ayette geçen hak hukuk anlamındadır. Onun anlamı odur. Hukuksal konulara işaret ediyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla gerçekleşecek olan kıyamet. Nedir o gerçekleşecek olan kıyamet? Gerçekleşecek olan kıyametin ne olduğunu sen de bileceksin. Semud ve Ad kavimleri yüreklerini hoplatacak olan büyük felaketi, kıyameti yalanladılar diyor dostlarım. Evet, şimdi 41 ayetten oluşuyor Hakka Suresi dostlarım. İkizler burçlarına diyorum ki bir süredir veya birkaç yıldır bir hukuk konusu başınızı ağrıtıyor olabilir ikizler burçları. Bir hukuksal konu var. Bu bir mal davası olabilir, geçmişten getirilen sizin üzerinize atılmış bir iftira olabilir. Kısacası sinsi sinsi yer altından böyle yer altından yer altından giden düşmanlarla karşı karşıyasınız. Bu aile efradı olabilir, hiç tanımadığınız düşmanlar olabilir. Düşmanlara karşı Hakka Suresini okumanızı öneriyorum sevgili dostlarım. Hakka Suresi hak ve hukuku temsilen 6 kez, bakınız günde 6 kez okuyun. Hukuksal konular. Bunu bir hafta boyunca yapın. Günde 6 kere Hakka Suresini okuyun ve ya da okuyamıyorsanız YouTube'dan dinleyin. Bir hafız okusun dostlarım. Bir zeytinyağına katıp o zeytinyağını tüketebilirsiniz. 1 litre zeytinyağının üzerine Hakka Suresini okuyup ister siz tüketin, isterseniz muhtaç bir aileye verin. Zeytinyağı olmalı ama. Ayçiçek yağını kastetmiyorum. O ayrı. Ayçiçek yağını farklı ritüellerde kullanırız. Zeytinyağı, 1 litre zeytinyağının içine Hakka Suresini okuyun. 6 kez. Ve Allah'ım hayrıma olsun. Benim üzerimdeki bu bela, musibet ve tanımadığım, bilmediğim düşmanlar gitsin. Bilmediğim kötülükler, kaza ve belalar benden uzaklaşsın. Allah'ım senin hukukuna güveniyorum, senin adaletine güveniyorum deyip 1 litre zeytinyağını yaşlı bir insana verebilirsin. Sokaktaki karton toplayan evladımıza verebilirsin. Bunları yaptığında dostlarım çok büyük faydalar göreceksin. Bir şeyin bedelini ödeyeceksin ve o düşmanların seninle uğraşan, senin kıyametini getirmek isteyen düşmanlarının helak olduğunu göreceksin. Bunu yap ve senden kesinlikle uzaklaşıp giderler. Yüce Kur'an'a güvenerek söylüyorum bunu. Yüce ayetlere inanarak söylüyorum bunu. Yap, büyük faydalarını göreceksin. Seni yalanlayanlar, seni yalancılıkla itham edenler kesinlikle hayatından çekip gidecekler. Ya da zeytinyağı alacak durumda değilim Canan Hanım diyebilirsin. Olabilir, belki de durumun yoktur. Yeri geldi benim otobüs biletim olmadı.
Başım üstüne arkadaşım. O zaman da bir bardak suya Hakka suresini okursun. 6 kez okursun. Sırrı 6'dadır dostlarım, hesap ettim. Sırrı 6'dadır. Bir bardak suya veya işte bir kova suya okursun, çiçeklere verirsin sadaka olarak. Onlar da Allah'ı zikrederler. Çiçek demek bereket demek dostlarım. Arılar her çiçekten biliyorsunuz toz alıyorlar ve dünyaya bereketi yayıyorlar. Ve gerçekten o sure dünyaya bereketi yayar, dünyaya adaleti yayar. İnanarak yapın bunu. Bir bitkiye dökün, bir çiçeğe dökün, bir ağaca dökün. O da bir sevaptır. Bunu da yapın. Suyun üzerine okuyup bitkilere verebilirsiniz. Bunda benden bir tüyo söyleyeyim. Şimdi dostlarım zikrinize gelince sevgili İkizler Burcu, ya Kabit zikri, Kabit. Belki nedir diye sorabilirsin. Altına yazacağım videonu, tekrar ediyorum. Lütuf ve hikmetiyle istediğini maddi manevi yönden rızkını daraltan, sıkan anlamındadır. Ya Kabit, çünkü düşmanlıkla karşılaşıyorsunuz. Bilmediğiniz bir düşman var. O yüzden Hakka suresini verdim. Hukuksal konularda feraha çıkmanız artık bu konunun bitmesi için, hayırlısıyla sonuçlanması için Ya Kabit zikrini çekerek düşmanlardan, dedikoduculardan ve size nazar edenlerden kurtulabilirsin. Artık onları daralt, sık ve beni bıraksınlar, canlarının derdine düşsünler diyebilirsin sevgili İkizler Burcu arkadaşım. Hakka suresi sıkan, daraltan anlamındadır. Düşmana başa çıkmak için okunur. Onu da söylüyorum. Geliyorum sevgili Başak Burçları, Merkür'ün yani Utarit'in diğer evladı sevgili Başaklar. Şimdi size de bir bakıyorum dostlarım. Hesap ettim sizin de. Şimdi söyleyeceğim. Evet. Beyyine suresi dostlarım. Beyyine suresi çıkıyor size de. 8 ayetten oluşuyor. Medine'de indiğine inanılıyor. Evet, birinci ayette geçen açık deliller anlamındadır. Yani bir şeylerin delili, kanıtı bulunmuştur anlamındadır. Sevgili dostlarım, sizlerin de belki bazı sıkıntılı süreçleri var dostlarım. Bazı sıkıntılardan geçiyorsunuz sevgili Başak Burçları. Kendinizi belki ispat etmeye çalışıyorsunuz. Belki evlilikte sorunlar yaşıyorsunuz. Şüphe var üstünüzde. Ya senin bir şüphen var ya eşinin bir şüphesi var. Bir şüpheli durumlar var arkadaşlar. Bir ihanetten mi şüphe ediyorsunuz? İşle ilgili bir aldatılmadan mı şüpheleniyorsunuz? Beyyine suresini bu hafta boyunca okumanızı öneriyorum arkadaşlar.
Evet, delil açık delildir dostlarım. Burada Kur'an-ı Kerim'in dosdoğru yol olduğu, bu yoldan gidilirse işte mutluluğa ulaşılacağı anlatılıyor. Kitap ehlinden söz ediliyor. Allah'a şirk koşmamaktan söz ediliyor dostlarım. Ve Bismillahirrahmanirrahim okuyorum Beyyine Suresini arkadaşlar. Lem yekunillezi keferu min küllü min ehlil kitabı vel müşrikine münafıkine hatta tetiye hümül beyine. Resuluhu minallaha yetlu suhufen müterharra fiha kütübün kayyime ve ma teferrekallezine utul kitaba illa min ba'di ma cathumul beyine ve ma ümürü illa liyabudullahe muhlisine lehuddin hunefae ve yukimussalata ve yütüzzekane ve zalike dinül kayyime. İnnellezine keferu min ehlil kitabı vel müşrikine fi nari cehenneme halidine fiya ulaike hum şerrül beriye. Şimdi arkadaşlar 8 ayetten oluşuyor. Anlamı şöyle: kitap ehlinden inkar edenler ile Allah'a ortak koşanlar kendilerine apaçık delil gelinceye kadar küfürden ayrılacak değillerdi. Bu delil tertemiz sahifeleri okuyan Allah tarafından gönderilen bir peygamberdir. O sahifelerde dosdoğru hükümler vardır. Kendilerine kitap verilenler ancak kendilerine o apaçık delil geldikten sonra ayrılığa düştüler. Halbuki onlara ancak dini Allah'a has kılarak Hakk'a yönelen kimseler olarak ona kulluk etmeleri, namazı kılmaları ve zekatı vermeleri emredilmişti. İşte bu dosdoğru dindir. 5. ayette namaz ve zekattan söz ediliyor. Dostlarım, eğer zekat vermeyi unuttuysan hatırlatıyorum Başak Burcu. Başak Burcu hatırlatıyorum. Lütfen zekatını unuttuysan ver ve hacet namazı kıl, geceleyin işrak namazı kıl. Sıkıntıdaysan sıkıntın gidecek. Sıkıntın yoksa bile uykun kaçtığında işrak namazı kılabilirsin dostlarım. İşrak namazı kılındığında gerçekten hele gece ibadetinde birebir tutan bir yanı vardır. Burada adın cennetinden söz ediliyor ve ebedi mutluluktan söz ediliyor. İman etmenin öneminden söz ediliyor arkadaşlar. Bir takım düşmanlarınızı yenmeniz lazım ya da evlilikte bakınız bir aldatma aldatılma enerjisi varsa yine bir bardak suyun içerisine dostlarım Beyyine suresini okuyabilirsiniz. 8 ayet ya da YouTube'dan açın dinlensin. 10 kere Beyyine suresini okuyun.
Dostlarım, bunu çaya koyun, yemeğe koyun 3 gün boyunca siz için, eşinize içirin. Aradaki şüpheler, aradaki sıkıntılı süreçler bitecektir. Bir ısınma ve birbirini anlama dönemi başlayacaktır. Özellikle eşi tarafından diyelim eşiniz çok ağzı kötü söz söylüyor, ağzından hep kötü söz çıkıyor, hep eleştiri çıkıyor sevgili Başak Burçları. Onlara karşı da okuyabilirsiniz. Kalpleri yumuşatan bir yanı vardır. Aile geçimsizliğine karşı Beyyine Suresini öneriyorum dostlarım. Ve özellikle Beyyine Suresi adın cennetinden söz ettiği için dostlarım. Adın cennetinden söz ediyor. Yeni başlangıçlar için, ev sahibi olmak için, mülk sahibi olmak için Beyyine Suresini çok öneriyorum arkadaşlar. Onun için Beyyine Suresine bakınız. Kesinlikle 21 kere okuyup, şeker üzerine okuyup evde o şekeri zeytinyağlı yemeklerde kullanabilirsiniz. Su üzerine kullanabilirsiniz. Çiçeklerinizi sularken yine Beyyine Suresini okuyabilirsiniz. Ev sahibi olmak isteyenlerin bir an evvel okumalarını, niyet etmelerini öneriyorum arkadaşlar. Gelelim Başak Burçlarının dostlarım zikirlerine. Ya Aziz zikrini çekeceksiniz. İzzet, azamet, şeref ve onur sahibi olabilmek için ya da işte izzetli, şerefli insanlarla yaşamak için, onlarla kaynaşmak için. Etrafında ayak takımı insanlar vardır. Etrafında aklı başında olmayan, aklı kıt insanlar vardır. Aile efradıdır, eşinin ailesidir, yakın komşundur, uzak akrabandır. Yani akılsız birileriyle karşılaştığında, akıl mantık dışı hareket eden kişilerle karşılaştığında, yani Allah'ım beni artık bunlardan uzaklaştır, akıl mantık <laughs> dahilinde birileriyle karşılaştır diyebilirsin. Çünkü insan sosyal bir varlıktır. Her ne kadar kızıyoruz, darılıyoruz, işte ben dağın başında yaşamak istiyorum diyorsan da dağın başında da olsan, uzaya da gitsen bir insana muhtaçsın. Sosyal bir varlık çünkü insan. Yani güzel insanlarla, doğru insanlarla, doğru yerde, doğru zamanda ruh eşinle karşılaşmak için. Doğru zamanda, doğru yerde, doğru insanlarda ticari girişimleri yapmak için veya bir çembere almak için, kendini helal dairesine almak için Beyyine Suresini okuyabilirsin ve Ya Aziz zikrini çekebilirsin. Helal dairesine gireceksin. Ya Aziz zikrini oku ve Beyyine Suresini ilave et sevgili dostlarım. Her şey yoluna girecek. Ya Aziz zikri izzet, azamet, şeref sahibi insanlar anlamındadır. Daima bu tür insanlar çıkar karşına, kuşluk vakti okuyabilirsin. İkindi namazı sonrası okuyabilirsin. İşte başarılı olacağını görüyorum ve yeteneklerin arttığı Bazılarınızın terfi alacağı bir haftadasınız sevgili Başak Burçları. 0546 481 35 06 lütfen mesaj yazın. Dönemiyorum. Yani bana telefon ederseniz dönemiyorum, unutuyorum, mesaj yazdım, bana cevap gelmedi diyenler, dostlarım unutabiliyorum. Günde 70-80 tane mesaj kolay değil. Birbiri içine giriyor, çekimler var, bakımlar var. Bekliyorum mesajlarınızı. Hoşça kalın, dostça kalın.